Mekke'yi yıkmak için gideceğine yemin etti. Bu nedenle acımasız askerler ve fillerden oluşan büyük bir ordu hazırladı ve eski evi yıkmak amacıyla yola çıktı. Allah'ın intikamı ise geldi. Peygamberimizin doğumundan 50 gün önceki durum. Ebrehe el-Habeşi Yemen valisiydi ve Arapların Kabe'yi ziyaret edip ona saygı gösterdiklerini gördü. Bu durum hoşuna gitmedi ve insanları Kabe'den uzaklaştırmak istedi. Bunun yerine insanların ziyarete gideceği büyük bir kilise inşa etti. Kabe, bunu duyan Beni Kinane'den bir Arap adam kiliseye geceleyin girip içine idrarını yaptı ve dışkıladı. Bunu öğrenen Ebrehe faile sordu. Araplardan Mekke'de Arapların hac yaptığı eve mensup bir adamın bunu yaptığı söylendi. Ebrehe büyük bir öfkeye kapıldı ve Mekke'ye gidip orayı yıkmaya yemin etti. Büyük bir ordu hazırladı ve Beytullah'ı yıkmaya niyet ederek yola çıktı. Ve binek olarak kullandıkları hayvanlardan biri de fil idi ki Araplar bu hayvanı kendi topraklarında bilmezdi. Araplara büyük bir korku isabet etti, bu yüzden Mekke halkı kaçtı ve dağlara sığındı, ona karşı koymadılar. Ve yolun geldiği yerde peygamberin dedesi Abdülmuttalip develeri istemek için Abruhan'ın ordusu Mekke yolundayken onu almıştı. Ona Abruhan dedi ki, "Seni ilk gördüğümde beğenmiştim ama benimle konuştuğunda senden soğudum. Ben senden aldığım 200 deve hakkında konuşuyorsun da her yıl hac yaptığınız, senin dinin ve atalarının dini olan evi yıkmak üzere geldiğimde bu konu hakkında benimle konuşmuyorsun." Abdülmuttalip ona, "Ben develerin sahibiyim ve bu evin de bir Rabbi var, o korur," diye cevap verdi. Böylece Ebrehe, "İlahınız bu evi yıkmamdan beni alıkoyamaz," dedi. Abdülmuttalip dedi ki, "Dilediğini yap. Bu seninle beytin Rabbi arasında bir meseledir." Ebrehe sabahleyin ordusunu düzene koydu ve fili Mekke'ye girmeye hazırladı. Müzdelife ve Mina arasındaki Muhassir Vadisi'ne ulaştığında çöktü. Fil ileri gitmeyi reddetti ve Mekke'ye doğru ilerlemedi. Onu güneye, kuzeye veya doğuya yönlendirdiklerinde itaat etti. Bu yüzden eğer onu Kabe'ye yönlendirirlerse çöker ve ilerlemez. Onlar bu durumdayken Allah üzerlerine sürü halinde kuşlar gönderdi. Her kuşun yanında üç taş vardı. Biri gagasında ve ikisi ayaklarında. Taşlar kime isabet ederse onun uzuvları parçalanır ve ölürdü. Öte yandan Allah Ebrehe'yi parmaklarının dökülmesine neden olan bir hastalıkla vurdu. Sana'ya ulaştığında sanki bir güvercin yavrusu gibiydi ve göğsü kalbinden çatlayarak kötü bir şekilde helak oldu. Bu, Allah'a meydan okuyanların cezasıydı. Allah Teala bunu kitabında bildirmiştir.